Ben Tuğçe Sadak, 23 yaşındayım. Kayseri'de doğdum, büyüdüm. Ben uzun yıllardır bu sektörün içindeyim. Çocukluktan beri hayalimdi. Hayalimi gerçekleştirdim. Cilt bakımı, lazer epilasyon, protez tırnak, kalıcı makyajlar bu şekilde. Tabii ki de ürünlerimi cilt tipine göre kullanıyorum. Mesela akneli bir cilde granüllü bir peeling kullanamazsın. Herkesin cilt tipine uygun ürünler tercih ediyoruz genellikle. En önemlisi hijyene ve temizliğe dikkat ediyoruz. Kullanacağımız malzemelerin mutlaka sterilize cihazında temizliği yapılmış, sağlanmış olması gerekiyor. Hijyen kurallarını sterilize cihazım, mesela dezenfekte etmem gereken şeyleri ilk önce dezenfekte edip sonrasında sterilize cihazı mutlaka kullanmam gerekiyor. Dezenfektanı eksik etmiyorum. <laughs> O şekilde sağlıyoruz genellikle. Cilt bakımında kullanıyoruz daha çok. Lazer uygulamalarında, cilt bakımı uygulamalarında özellikle de süngerden ziyade temizleme süngeri ile yapılacak uygulamalarda direkt kullanat yapıyorum. Direkt mesela manikür işlemlerinde, protez tırnak işlemlerinde havluyu kullanat bir şekilde kullanıyorum. Genellikle müşteriler geliyorlar, üzerlerinde işte kollarında, bacaklarında, vücudun herhangi bölgelerinde yara izleriyle, yanık izleriyle karşılaşıyorum. Bu da genellikle insanların tecrübesiz, belgesiz eleman çalıştırdıklarından kaynaklı oluyor. Birçok yerde yapıyorlar bu hatayı. İnsanlara da bunu mutlaka öneriyorum. Gittikleri yerde mutlaka soruştursunlar. Güvenmediği yerlerde, merkezlerde işlem yaptırmasınlar. Tabii ki de herkesin olduğu gibi benim de dönem dönem kampanyalarım oluyor. İşte özel günlere, günlerde vesaire kampanyalar yapıyorum. Instagram'dan da takip edebilirler beni. Ben her şeyden önce hayalle açtım, çok severek açtım. İnsanlara güler yüzle çıkmaları, mutlu çıkmaları buradan. İşimi severek yapıyorum ve belgesiz eleman, ben belgemle çalışıyorum ve hayatımda hiç mesela burada belgesiz eleman çalıştırmam. Bu şekilde insanların mutlu çıkması.